Evet sevgili öğrenciler, bugün sizlere evde balon sistemiyle yani balonlarla pedal çalışması nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle malzemelerimiz 3 ayrı renkte balon, bir tane keçeli kalem, bir tane de balonları şişirdiğimiz balonları yere yapıştırmak için banta ihtiyacımız var. Evet, balonlarımızı şişirdik. Ama dikkat ettiyseniz debriyajınki daha küçük. Neden? Çünkü debriyaja sonuna kadar basıyoruz. Frenle gaza daha naif basıyoruz parmağımızın ucuyla. Evet, şişirdiğim balonları tahtaya da yapıştırdım. Koltuğuma oturdum. Şimdi dediğim gibi soldaki mavi renkli olan debriyaj, turuncu fren, yeşil olan da gaz. Evet, öncelikle düz yolda nasıl kalkılırdı sevgili öğrenciler? Mutlaka debriyaja sonuna kadar basıyoruz. Vitesimizi aldık. Ayağımız frende. Düz yolda frene ihtiyacımız var mı? Yok. O zaman ne yapıyoruz? Ayağımızı gazın üzerine koyuyoruz. Gaza koyduk. Şimdi debriyaj zaten sonuna kadar basıktı. Yavaş yavaş gazı verirken terazi misali debriyajı yavaşça kaldırıp iki pedalı da eşitliyoruz. Repliğimiz neydi? Tuttuk, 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 tuttuk ve debriyajı bıraktık. Gazımıza ağırlık verdik. Peki yokuş yukarı nasıl kalkıyorduk? Öncelikle debriyaja sonuna kadar bastık. Vitesimizi aldık. Ayağımız frende. Freni bırakmıyoruz. Neden? Freni bırakırsak arabamız geri geri kaçar. Debriyajı yavaş yavaş kavrama noktasına getiriyoruz. Kavrama noktasına geldikten sonra ayağımı frenden çekip gazıma veriyorum. Gazımı verdim. Eğer ki arabam gitmiyorsa hafifçe debriyajı oynatıp ikisini yine eşit bir şekilde 5 saniye bekletip daha sonra debriyajı kaldırıyorum. Gazıma ağırlık veriyorum. Debriyaj bir arabanın en önemli pedalıdır. Bir araçta debriyaj yoksa zaten o araç otomatik vitestir. Ve debriyaj bir denge meselesidir. Size neden balonla çalışın diyorum? Bakın. Özellikle de terlik giydim. Yani sanki ayakkabı giymiş gibi. Çıplak ayakla çalışmayın. Mutlaka bunu yapın sevgili öğrenciler evde. Bakın, hissiyat. Tamamen hissiyat. Tamamen birden kaldırırsanız aracınız istop eder.
Evet, sizlere evde pedal çalışması balonla nasıl yapılır diye onu çekmeye çalıştım. Umarım yararlı bir video olmuştur. Lütfen evde deneyin ve yararlı olduğunu düşündüyseniz yorum yapmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Başarılar diliyorum hepinize.